Babalardan para gelir babalardan, baka kaldım, hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Rapa pam pam, yüz iki yüz rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir D N A. Yalan at, kim ölür bu devirde yalandan, ama acil ayrıl o yalamandan. Beni eleştirirken sen telefondan yeni yat çekiyorum.
Lanetler üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Okay.
Fark etmem gerekiyor oğlum.
Life.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın yine bahane. Gözler her şeyin aynısı oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı oldu. Gerçekten hak ediyor oğlum. Sarhoşken çok kez kayboldum. Harbici şansa yaşar oldum. Sen günle ben savaşa.